Merhaba arkadaşlar. Düzenleme komutlarına devam ediyoruz. Bugünkü konumuz offset curve. Curve öteleme. Eğrileri öteleme. Burada belli bir mesafe veriyoruz. Öteleme mesafesi. Seçtiğimiz eğriyi öteliyor. Burada reverse direction var. Buradan istersek yön belirtebiliyoruz. Bu şekil. Ölçülendirme. Aynı zamanda bu 10 milim ölçüyü burada belirterek bir ölçü oluşturabiliyor. Symmetric offset hem içe hem dışa oluşturuyor. Extension cap de bazı köşe birleşimlerinin keskin veya yay olarak oluşmasını sağlıyor. Oluşturulacak kopyayı belirtebiliyoruz. Number of copies. Mesela bunu 3 yapalım. İçe ve dışa üçer tane 10'ar milim adımlarla bu seçtiğimiz çizgiden 3 tane dışarıya, 3 tane içeriye oluşturuyor. Bunu 1 yapalım tekrar. Simetriyi kapatalım. Burada Add New Set var. Buna tıkladığım zaman yeni bir öteleme seti oluşturuyor arkadaşlar. Mesela şu. Bunun uzaklığını 20 verelim. Gördüğünüz gibi bağlantılı. Bunu seçiyoruz. Ondan sonra yeni bir seçim seti, tekrar komuta seçelim. Böyle gruplar oluşturacağız. Add new set dedik. Yine bunu oluşturacağız. Yine add new set deyip gördüğünüz gibi çoklu öteleme setleri oluşturabiliyoruz. Bunun faydası ne olur? Bunu dışa almışız. Bununla yön değiştirebiliriz. Bu setler, yani seçim setleri mesela ötelemelerin yönlerini değiştirmeye yarar new set arkadaşlar. Apply dediğimiz zaman da uygulamış oluruz. Offset curve bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de offset'in offset move curve var. Bunda ötelemeyi taşıma şeklinde yapıyor arkadaşlar. Ötelediğimiz komutu mesela 10 diyelim yine. Aynı zamanda taşıyor arkadaşlar. Bunda da istersek yön çevirebiliyoruz. Show result dediğimiz zaman gördüğünüz gibi buradaki curve'ü dışa atıyor. Apply dediğimiz zaman hem öteliyor hem de taşımış oluyor.
Bu komut da böyleydi arkadaşlar. Öteleme komutlarımız bu şekilde. Arkadaşlar, kanalımıza destek olmak için abone olabilir. Devamındaki videolardan haberdar olmak için de zil butonuna basabilirsiniz. İyi günler dilerim.